İyi günler arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda kat genel ayarlarını ve kat kopyalamayı göreceğiz. Bunun için kat genel ayarlarına girelim. Ayarlar kısmından kat genel ayarlarına da girebiliriz. Ya da betonarme menüsünden direkt sol tarafta bakın şurada kat genel ayarları var. Oraya da gidebiliriz. Buradan girelim. Gördüğünüz gibi zemin katımız ve temel seviyemiz var. Alt kısımda da kat ekle, yukarı aşağı, sil, mimari, statik kod dediğim bir detay var. Mimari kodlar, statik kodlar şu şekilde önemli. Şuradan göstereyim. Mimar bir yapıya üstünden bakar. Mühendis ise altından bakar. Aynı kata bakıyor olsak da farklı yerlerden bakıyoruz. O yüzden kodlarımız değişiyor. Buna dikkat edelim. Şöyle kat yüksekliğimizi buradan ayarlayabiliyoruz. Misal şu bizim zemin katımız. İlk katta dükkan olsun. O yüzden 4 metre olsun. 400 santim yaptık. Yukarı veya aşağı ekle diyoruz. Biz yukarı ekle diyeceğiz. Seçtiğiniz kattan itibaren yukarı ekliyor. Ona dikkat edin. Mesela bir tane daha 400 derseniz buraya ekleyecektir. Birinci katın üstüne eklemeyecektir. Aslında mantık olarak aynı ama eğer kodlar değişirse bu sefer farklı olacaktır. Misal şuraya 350 girerseniz zemin kattan itibaren 350 atacaktır. Birinci kattan itibaren 350 atmayacaktır. Ona da dikkat edelim. Böyle birinci katımızı ekledik. Ardından bir tane bodrum ekleyelim. Onun yüksekliği de 300 olsun. Bu sefer zeminden aşağı ekle diyelim. Bakın birinci bodrum geldi. Temel seviyesi değiştirmek için misal temelimiz eksi kodda başlıyorsa onu da buradan ayarlayabiliyoruz. Temelimizin kotu eksi 200 olsun. Bakın eksi 200 oldu. Birinci bodrumun yüksekliğini 300 dediğimizde kodlarımız düzelecektir. Bakın birinci bodrumumuz 1 metre yukarıdan, sonra zemin katımız kat yüksekliği 3'tü 4 metre. Birinci katımız yani dükkan dediğimiz 4 metreydi yüksekliği. Kotu 800 oldu. Buradan yükseklik, buralarda kot. Bunlara dikkat edelim. Ardından birden itibaren 3 tane kat ekleyelim. Onların da kat yüksekliği 280 olsun. Yukarı ekle dedik. Bakın yukarı ekle dediğimde gördüğünüz gibi birden itibaren ekliyor. Şurada mesela herhangi bir ölçü değiştirmek istesem 300 yazayım. Yukarı ekle dediğim normalde 2'nin üstüne atmak istiyordum ama o geldi 280, 300'ü 1'in üstüne attı. Buna dikkat edelim arkadaşlar.
Misal bakın dediğim gibi 3. kata gelip 280'i seçip öyle katımızı ekleyeceğiz. Bunu unutmayın. Bir tane daha 280 ekleyelim ve katlarımızı bitirelim. Tamam deyip pencereden çıkıyoruz. Katları kopyalamadan katlarımız şu 3 boyutluya gelmeyecektir arkadaşlar. Onun için de kat kopyalamaya giriyoruz. Bakın hemen kat genel ayarlarının altında kat kopyalama diyoruz. Bakın biz zemin kattayız. Zemin katımızı bütün katlara kopyalayacak. Onun için bakın hepsi seçili ve bütün katlarımız seçili. Tamam dersek direkt hepsini kopyalayacaktır. Bakın tamam diyelim ve katlarımız gelsin. Aynı şekilde şu yanda çizdiğimiz merdiveni de kopyaladı gördüğünüz gibi. Şöyle katlarımız. Şuradan N harfine basarsanız sadece çalıştığınız katı gösterecektir. Tekrar oraya basarsanız bütün katları gösterecektir. Bir tane de çatı katı ekleyelim asansör kovası için. Onun için de yine en üst kata geliyoruz. 5. kat tavanına. Kat genel ayarlarından kat ekle diyoruz. Onun da yüksekliği yine 280 olsun. Yukarı ekle dedik ve son katımızı da ekledik. Tamam diyoruz. Bunda bu sefer seçimli kopyalamayı öğreneceğiz. Seçimli kopyalama da seçtiğimiz objeleri kopyalıyor. Şöyle şurası kopyalansın sadece. Şu perdeler, kiriş. Döşememiz kopyalansın. Şu perdeler. Merdiven devam etmiyor. Onu seçmiyoruz. Bakın şunlar seçildi. Yine kat kopyala diyoruz. Bu sefer bütün objeleri siliyoruz. Sadece kopyalamak istediğimiz kata, yani 6. katı tek seçili bırakıyoruz. Alttan da bakın sadece seçili objeleri kopyalama seçeneği var. Onu seçiyoruz ve tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi son katımız da kopyalandı. Katlar arasında geçiş yapmak için de burada kat listesi var. 6. kat tavanı, 5. kat tavanı, 2, 3, 1 hangi kata gitmek isterseniz buradan gidebilirsiniz. 6. kat tavanına gidelim. Şuraya bir döşeme atalım. Döşeme dedik. Şuraya da bir tane atalım. Onun için döşeme kenarı çizmemiz gerekiyor. Döşeme kenarını seçmemişiz. Bir önceki katta, o yüzden gelmedi. Şöyle gördüğünüz gibi çalıştığımız katı görebiliyoruz. Onun dışında kopyalarken merdiven yüksekliklerinde bakın şu 5. kata geleyim.
Merdiven kodlarında biraz sıkıntı olmuş. Onu da merdivenin baştaki yüksekliğini biz 300 seçmiştik. Kat kopyalarken kat yüksekliğimizi 2.80'e düşürdük diye orası değişik oldu arkadaşlar. Yani 20 santim fazlalık var. Tamam dediğimizde gördüğünüz gibi düzelecektir. Bunu 2.80 yaptığımız diğer katlarda da yapalım. Şurada. Yine merdivene iki defa tıklayıp özelliklerine giriyoruz ve şuradan 2.80 yazdığımızda yüksekliği düzelecektir. Dördüncü kata bakalım. Pardon, 4'teydik. Yine üçüncü kata bakalım. 3 boyutlu taraftan da yine objeye iki defa tıklarsanız özelliklerine girecektir. İkinci katınki düzgün. Birinci katınki bu sefer düşük çünkü 400 yapmıştık. Onu da buradan 4 diyoruz ve tamam diyoruz. Zemin kata bakalım. Düzgün. Birinci bodruma bakalım. Düzgün. Evet, gördüğünüz gibi kat kopyalama, kat genel ayarları kısmı bu şekilde oluyor. Yine aynı şekilde eğer kirişlerimiz falan bir kata devam etmiyorsa mesela 5. 4. kattan seçimli kat kopyalama yapabiliriz. Kopyalamak istediğiniz objeleri seçiyorsunuz. Sonra kat kopyalaya gelip hangi kata kopyalamak istiyorsanız o katı seçiyorsunuz. Bakın eski objeleri sil var. Eğer eski objeleri sil seçeneğiniz seçili ise sadece kopyaladığınız nesneler kalacaktır. Geri kalanlarını silecektir. Bakın şimdi bunu deneyeceğiz. Sadece seçili objeler kopyala var ve tamam diyelim. Bakın gördüğünüz gibi 5. katımız şöyle. Pardon. Bakın bu bizim 5. katımız. Gördüğünüz gibi sadece şu kirişleri seçtiğim için bunlar tek geldi. Şöyle de görebilirsiniz. Yani bunu görmeniz için yaptım. Yoksa böyle bir şey normalde mümkün değil. Geri alalım onu. Şöyle 5. katımız. Bakın şuradan da zemin 5. kata gelelim. Gördüğünüz gibi geldi.
Onun dışında kat ayarları ile ilgili bunlar var. IDECAD'de demo versiyonunda herhangi bir kat sınırlaması yok. İstediğiniz kadar katı yapabiliyorsunuz. Tek yapamadığınız çıktı almak, yani sonuçları almak. O yönden biraz sıkıntı. Onun dışında çizimde herhangi bir sıkıntısı yok. İsterseniz 50 kat çizebilirsiniz. Şu kodlarla biraz oynayalım arkadaşlar. Çünkü dükkan katı biraz yukarıda kaldı. Mesela şunun temelin kodunu eksi 500 yapalım. Şunu yine 300 yapalım. Zemin katımız 100'den, ondan sonra dükkan başlasın ve tamam diyelim. Bakın gördüğünüz gibi. Şunların tamamı 5 metreden itibaren şuradan. Bakın eksi 500, eksi 200 bunlar yerin altında kalacaktır. Herhangi bir katı silmek isterseniz yine kat genel ayarlarından silmek istediğiniz katı seçip sil derseniz o katınız silinecektir. Kat genel ayarları ve kat kopyalama bu kadar. Bir sonraki videomuzda objeleri adlandırma, geometri kontrolünü yapacağız. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim.